Bir de alacak, tamam gördüler burası.
Mid'de bu arada bakalım ya. Geliyorum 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 geliyorum. Kick mid bakalım.
Play vermiyor. Play vermiyor.
Bu wave'de bir şeyler forcelayalım bu arada.
Kick atabilirsin abi, kick. Bak W flash.
Tutsam atacağım da.
Botlar bu arada, botlar bakalım bakalım.
Of herifleri ne outplay ettim var ya, yazık oldu çocuklara da. Hiç güçlü değilim işte. Adamların hiçbir şey yok. Bak Rex'in cana falan bak. Base atıp T P bakabilirim. Shen ultileri yok. Shen ultileri yok. Shen ultileri yok. Attım T P, attım T P, attım T P, attım T P, attım.
Çok low H P'ler, çok low H P'ler.
Top, topla oynayacağım, topla oynayacağım.
Azir, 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 Azir.
Baksanıza Azir, Azir.
Gola, gola, gola. Ben gelemiyorum bu arada, gelemiyorum. Sen bakabiliyorsan bak.
Flash yok, Flash yok.
Ben yardım edemiyorum Uğur abi. Çok iyisin, E atacağım sana.
Kaçırdı Tantu, kaçırdı Tantu.
Bakabiliriz, hala bakabiliriz.
Tamam.
Bence deneyin sen, sen ultisiyle.
Ultileri falan yok, girebilirsin.
Go go go.
Orianna.
Vurdum Orianna'ya bir tane daha vur. Güzel.
Güzel.
Devam edersin, devam edersin.
Devam, devam, devam. Devam abi
Arkadan geliyoruz Kaan, geliyoruz.
Çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi oldu.
Midi push'ta ve midi alalım.
Yunus beraber oynayalım. Bekle, bolu alacağım senden.
Evet.
Ufak ufak oyna. Bak bana, bak bana. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Attım onu ulti, attım onu ulti.
Bu
Helal be.
Al bunu, al bunu.
Basma lazım bana.
Ama yapmıyorlar.
E, Kaan'a girdiler, Kaan'a girdiler.
Bekle, bekle, bekle.
Yardım ediyorum ben Kaan'a.
Ha, aşağı bak Algus.
Aşağı doğru gel, aşağı doğru gel abi.
E, bana yar...
Helal yaparız.
Şey.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Yaparız bu
Ekko geliyor. Arkadan Ekko geliyor.
Cine bakmamız lazım.
Ruve helal. Oğlum ne kayıtlıyorsun helal.
Leona, Leona, Leona. Öldürdüm onu.
Ay. Aldınız gibi ama slow. Jhin biraz yavaş.
Beyler kesersiniz be.
Tamam,
lütfen. Gözünüzü seveyim helal.
Gel gel gel, slow.
<laughs> Bana dönüyor bak.
Oh helal beyler helal.
Var.
Ay neler oluyor burada? Eserler bak.
Rengar orada. Kanka Rengar orada. Ateşle oynuyorsun ya sen. Şöyle şunu bir kandıramadık ya.
Oyna ya şuraya terbiyesiz herifler. Öyle oynayış mı var? Crystal'ın canasını pek bilmiyorlar galiba ya bunlar. Ee, o tehlikeli bir canadır bu arada. Haberin... Ne yapıyorsun ya sen? Beni mi keseceksin? E... Jana'nın hatası. Jana'nın hatası. Kanka o heal'ı bas ama bana ya. At da flash'ı atayım yani.
Gelebilecek misiniz bot lane flash yok.
Benim hiçbir şeyim yok.
Aa.
Ee, ben geliyorum.
Tamam, şunu alayım ben, bana başka bir şey istemiyorum yani.
Okey, ölmem herhalde değil mi? Tamam, güzel takas. Şimdi dönüp teleport atacağız, tertemiz. Hatta teleport atmasak, zorlasak nasıl olur chat? Şöyle mesela.
Nice.
Çok yerinde oldu galiba. Minyon ölmem umarım.
Mal mısınız, salak mısınız acaba?
Geldim ama biraz sakat bir yerdeyim.
Ne yapıyorum oğlum?
Tamam.
Benim kör ulti atmam gerekiyor ya arkadaşlar. Şöyle yani.
Kai'Sa'ya atlayabilirim işte. Thresh'e bakıyorum.
Thresh'e bakalım.
Kesersin sen bana atlasa. Aldın onu da. Güzel.
Şimdi tek tuşla bitirmemiz lazım artık ama. Ben ne yapıyorum ya Allah aşkına, ben ne yapıyorum ya. Kandırdım çocukları, sıkıntı yok. <laughs> Nasıl doşladım gördünüz mü? Şöyle bir takım atayım terbiyesiz herif. Fena doşladık ya. Ee, o flash'ı aşağı atmayacaktım zaten arkadaşlar. Ultiyi doşlamak için atmıştım. Muhtemelen birçoğunuz anlamıyorsunuz o flash'ın değerini de.
Selamun aleyküm lan. <laughs> Abi! Abi!
Oo.
Madem öyle ben de buraya bir T P atayım değil mi?
Ananızı s**k oğlum. Am kodumunun oğlu. Oğlu. Oğlum vursana biraz.
Kafamdaki smite'ı gördüler benim bu arada ama. sekiz yüz elli.
Ya benim fightlamam lazım ya. Bir şekilde başlatmam lazım arkadaşlar. Gol attım. Sıkıntı yok. Hmm. Jinx nerede? Ee, gol attık. İkisinin arasından.
Kaybedeceğini bile bile mücadele ediyorsun dedi. Öleceğini bile bile yaşadığını unutmuştu o an. Bozmadım be cibilim. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?